Bir tane abi var, komik bir adam. Ya hocam diyor, ben hanımım diyor tarikata götürüyor. Benim hanım şey niye düşünsün diyor ya. Tövbe estağfurullah diyor. Bak şimdi kafa yapısını görüyor musun adamın? Hatta bazı Kur'an Müslümanlığı adı altında maalesef bence Kur'an'dan çok nasipsiz bir güruh var. Ehli tarikatın bu rabıtasını şirkle addediyorlar. İşte niye biz şeyi düşünüyoruz arkadaş? Allah'ı düşünmek için niye şeyi kullanıyoruz? İyi de arkadaş sen Kur'an okumuyor musun? Allah sana kendini düşündürmek için sineği anlatıyor. İneği anlatıyor, çiçeği anlatıyor, böceği anlatıyor, bulutu anlatıyor. Bunlar üzerinden sen bakıyorsun. Bunlar üzerinden gözüken tecelliyatın, esmanın okumasını yapıyorsun ve Cenab-ı Hakk'ı düşünüyorsun. İyi de ineğe bakıyorsun, çiçeğe bakıyorsun, sineğe bakıyorsun, Allah'ı düşündürüyorsun da niye bir veli zat üzerinden Allah'ı düşünemiyorsun? O da bir ayna. Adamın bir tanesi çıkmış da bunu böyle yapmamış. Şeyhini kendisi işte böyle yapmış falan. Abiler uygulamalardaki hatalar kişileri bağlar. E sen gitmiş gebermiş adamın putunun önünde saygı duruşu gösteriyorsun da mezarına gidiyorsun, secde ediyorsun, sana kimse bir şey demiyor. Bir tane sanatçı geliyor, oho tapıyorsun, futbolcuya tapıyorsun da kimse sana bir şey demiyor. Bunu da sen medeniyet olarak kabul ediyorsun. E bir tane iki tane adamın da yapmış olduğu hatayı niye umumileştiriyorsun? Yani rabıtayı fena fi şeyh bir makamdır. Bu bir tarikat dersinden, tarikat dersini almadan e bunu da dışarıdan izlerseniz, bakarsanız yapacağınız yorumlar bunlar olur. Ama hiçbir şekilde tarikatın böyle bir şirk yolu olduğunu iddia etmek çok büyük bir haksızlıktır, büyük bir gıybettir yani.